Selamlar. Maç sonrası programı için sizlerle birlikteyim. Bugün tek başıma programı yapacağım. Aslında Kaan'la yapacaktık ama <laughs> işin açığı e, Kaan bu maçın sonrasında çok konuşmak istemedi. E, onu da anlayabiliyorum. Bundan sonraki maçlarda birlikte yayın yapmaya devam edeceğiz. Ama ben yine bir dertleşme gibi bir program olsun istedim aslında. E, çünkü yani bu kanalı açtık artık, e, bütün maçlarla ilgili e, bir video olsun istiyorum. O yüzden de dediğim gibi dertleşme tadında aslında maçla ilgili hislerimi anlatacağım bir video hazırlıyorum. Ee, başlayalım. Yine her maçın sonunda olduğu düzende gideceğim. Ee, maçın ilk on biri ve hisleriyle başlayacağım. Ya burada benim maçtan önce tweet de attım aslında bununla ilgili. Düşüncem şuydu. Ee, Fenerbahçe ideal on birlerde Tadic, Maxi, Oğuz ve e, Dzeko şeklinde dizilmiş gözüküyordu. Sadece ön tarafla ilgili e, bilgi alabildik ilk etapta. Ben de bunun sonrasında arkadaşlarımla da konuşurken aslında şunu söyledim. E, eğer böyle çıkacaksak e, Beşiktaş'ın üçüncü bölgeye gidişlerde en çok kullandığı yönlerden biri olan orta saha çıkışlarının da göz önüne aldığımda İsmail Fred ya da İsmail Amrabat gibi bir ikiliyle çıkabilir miyiz acaba diye düşündüm. Çünkü şöyle hayal ettim. Beşiktaş'ın çok fazla basacağını düşünmedim bize. Yani ilk on on beş dakika bir taraftar baskısıyla, bir e, bu kötü durumdan çıkma arzusuyla ön tarafta basabilirlerdi. Ama genel olarak sonrasında Beşiktaş'ın çok basmayacağını, biraz daha arkada bekleyeceğini hayal etmiştim ben. O yüzden hani Amrabat'ın olmadığı bir senaryo bile olabilir belki. Sadece o geçişleri engelleyecek fiziksel bir direnç alabiliriz orta sahadan diye bekledim. Ve bunun sonrasında da e, Tadic ve Dzeko gibi iyi bağlantıcılarla son haftaların formda isimleri olan Oğuz ve Maxim'inle kanattan etkinlik, kanat, kanattan üretme beklediğim bir maçtı. E, o yüzden ilk on bir tercihinin e, ileri dörtlüsünü çok çok garip bulmadım. Daha doğrusu anlamlandırmaya çalıştım. Aslında hep bunu yapıyorum ben. E, teknik direktör ismi önemsiz benim için. Kim olursa olsun ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışıyorum. E, Mourinho için de benzer bir yol izliyorum. Bunun yanında belki Mourinho için daha e, objektif olamayan bir bakış açısıyla bakıyor olabilirim. Çünkü kendisini seviyorum ve çok büyük saygı duyuyorum. Onu da söyleyeyim. Neyse, bu dörtlüyle çıktığımız ileri uç benim için dediğim gibi çok sürpriz olmadı. Ama onun arkasının Amrabat ve Fred olması beni biraz şaşırttı açıkçası. Çünkü Dediğim gibi Beşiktaş çok fazla orta sahanın ortasını driplingle geçen bir takım ve onların karşısında Fred ve e, Amrabat'ın performansının nasıl olacağı benim için büyük soru işareti. Bunun yanında Mert de sağ bekte başladı. Beşiktaş gibi iyi geçiş yapabilen bir takım için Osayi'nin olmaması da bir soru işaretiydi ama burada muhtemelen e, Osayi'nin bir ağrısı varmış. Ondan ötürü oynamamış. Onu sonradan öğrendik. Yani ilk on bir ile ilgili düşüncelerim buydu. E, bunun neticesinde açıkçası maçın başlangıcından itibaren e, çok da farklı bir şey görmedik. Yani Fenerbahçe ön tarafta daha çok maçın başında, maç başı yayınında da söylemiştim maç öncesi rakip yarı saha analizinde. E, Beşiktaş'ın half space dediğimiz bu taç çizgisiyle orta alan arasındaki boşluğu iyi savunamadığı aşikar. Tabii ki Mourinho da ekibi de bunu gözlemlemiş olacak ki Fenerbahçe bütün akınlarını buradan yaptı. Ee, şimdi not almıştım, onlara bakıyorum. Bir ilk yarıda dakika beş Tadic topu kapıyor. Amrabat tek topla Maximin'e uzun vuruyor ve Maximin iki saniyede ceza sahasına giriyor. Dzeko'nun kaçırdığı bir pozisyon var. Onun sonrasında dakika onda Dzeko yine stoperle bek arasına giriyor ve e, çizgiden Emirhan'ın çıkardığı top. Dakika on bakın. Daha on dakikada Fenerbahçe iki tane half space dediğimiz yeri işleyerek pozisyon buluyor. Aslında bu e, Beşiktaş'a iyi çalışıldığının göstergesi. Bunun sonrasında dakika otuz beşte Tadic'in bir direği var ve bir tane de e, Beşiktaş'ın kaçırdığı top var. Onda da Gedson'la ileriye doğru attıkları bir ara pas var. Rafa kaleciyle karşı karşıya kalıyor. Dönen topla da Immobile kaçırıyor. Yani aslına bakarsanız şöyle bir geriye çekilip baktığınızda bir derbi maçı için Fenerbahçe ilk yarıda üç tane gole yaklaştığı an var. Bir de e, Oğuz'un da Fred'le e, bir verkaç yapıp içeriye çevirdiği top var. Orada çok kötü çevirdi. O da aslında benim için bir yarım pozisyon. Aslına bakarsanız Fenerbahçe gol atabilecek pozisyonları gayet buldu. Beşiktaş'a da bir pozisyon hariç hiçbir geçiş fırsatı bulun, sunmadı. Tabii ki burada Beşiktaş'ın ilk on birini de belki konuşmak lazım. E, çünkü Rafa'yı kanada atmışlar beklenmedik bir şekilde. E, Gedson ortada, Salih ve e, Musrati. Yani biraz daha dirençli, daha top yapabilecek. Aslına bakarsanız Fenerbahçe'ye göre fizik olarak da biraz daha iri bir yapıdan bahsediyoruz. Yani zaten ilk yarıya baktığım zaman da Beşiktaş yaklaşık yüzde altmış oranında ikili mücadele kazanan taraftı. Bu büyük cüsselerle çok da garip bir istatistik değil ama ben burada Fenerbahçe'nin daha hızlı ataklar bulmasını beklerdim. üç tane pozisyon az pozisyon değil ama biraz daha Beşiktaş'ı baskı altına alsaydı Beşiktaş'ın çok yapacak bir şeyi yoktu gibi hissettim. Bu hisse e, dayanarak da şunu söyledim.
İlk yarıyı böyle özetleyelim. İkinci yarıya geçildiğinde Fenerbahçe biraz daha set oyununa oturabilir. Bunu neden söylüyorum? Beşiktaş iki üç pas yapıldığı zaman dağıldığını çok net bir şekilde gördük. Yani hep ilk hamleler çok sertti. Fenerbahçe'nin bütün hücum oyuncularına tek tek ve e, yoğun bir baskıyla oynadı Beşiktaş ve döndürmemeye çalıştı. Ki keza Oğuz çoğu pozisyonda e, ilk dokunuşu çok iyi yapamadı, çok top kaptırdı. Orada biraz ezildi, bu fizikselliğe e, karşılık veremedi. Maximin daha çok oradan bir şeyler üreten taraf oldu ilk yarı boyunca. Yani ben burada şunu bekledim. Fenerbahçe biraz daha topun kıymetini bilirse Beşiktaş dağılacak. Çok net belli. Yani çünkü ne zaman ki Fenerbahçe üç dört tane pas yaptı, Beşiktaş ne pozisyon alabildi ne de o e, direnci gösterebildi. Bunu çok net bir şekilde gördük. Buna istinaden ben ikinci yarıya artık Fenerbahçe belki İrfan değişikliğiyle, ama benim ilk senaryom şuydu. Oğuz çıkar, Szymański girer. Fenerbahçe biraz daha direnç koyar. Hem de Tadic'i kanada atarak e, Szymański ile birlikte üçgenler oluşturur. Buradan bir şey çıkmazsa ilerleyen zamanlarda e, İrfan denenebilir ve muhakkak bu dörtlü geçirgen savunmaya karşı Nesyri denenebilir. Çünkü dediğim gibi Beşiktaş half space'te hiç savunamadı. Dzeko koştu, Maximin koştu, Oğuz koştu. Evet, Fenerbahçe belki bitirici iyi ataklar sergileyemedi ama orada topu aldığı her anda tehlike yarattı. Yani tüm bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman ben Fenerbahçe'nin bir hamleyle başlamasını bekledim özet olarak. Ama benim ikinci yarı adına birinci hayal kırıklığım bu oldu. Fenerbahçe bir hamleyle başlamadı. Tamam, e, hoca soyunma odasındaki atmosfere bakmış olabilir. Buna istinaden bir karar vermiş olabilir. Ama altmış beşe kadar beklemek de yanlıştı. Yani çünkü kırk beş ile altmış beş arası Fenerbahçe üretkenliğini yitirmiş. Tabiri caizse beraberlik olursa bizim için iyi olur moduna girmiş gibiydi. Çünkü Dzeko da düştü biraz. Tadic zaten maçın başından itibaren çok etkin değildi. Ee, Tadic'in etkin olduğu pozisyonlarda Tadic'in daha çok kanatlara kendini attığı pozisyonlardı. O yüzden ben Fenerbahçe'nin bu yirmi dakikalık beklemesini kendisi için bir negatif unsur olarak görüyorum. Bence geç kaldı Fenerbahçe. Ve Fenerbahçe'nin beklemesinin üstüne e, ne yazık ki hem goller girmedi hem de Beşiktaş tehlikeli sayılabilecek ikinci yarıdaki ilk atağında golü buldu. E, yani tehlike de sayılamaz belki çünkü hem pozisyonun başında Djiku'nun uzaklaştıramadığı bir top var. Hem de Oxlade-Chamberlain'in ortasına Samet'in garip bir şekilde Immobile'ye e, tabiri caizse eşlik ettiği pozisyon var. Yani Fenerbahçe gerçekten çok şanssız bir şekilde geriye düştü. Çünkü hem bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır öne geçebileceği pozisyonları bulmuştu. Hem de karşısında üretmeye mecali olmayan, savunmaya da hiçbir operasyonu, hiçbir taktiği olmayan bir Beşiktaş varken bir sıfır geriye düşmek olabilecek en kötü senaryoydu ve bu gerçekleşti. Peki bunun sonrasında Fenerbahçe oyunu çevirebilecek bir adım attı mı derseniz açıkçası çok e, istekli, çok organize bir takım görmesek de Dakika seksenden sonra Fenerbahçe, yine notlarıma bakıyorum. Bir tane Cenk'in indirip Tadic'in vurduğu ve Mert'in e, ayağıyla çıkardığı top var ki orada Tadic'in vuruşu da kötü bu arada. Orada bir biri yakalayabilecek. Onun yanında Oğuz'un ortaladığı ve Nesyri'nin kafayla direği nişanladığı bir top var. Orada da bir biri yakalayabilecek pozisyonları buldu. Yani şöyle bir geriye çekilip büyük çerçeveye bakıldığı zaman aslında Fenerbahçe buradan en kötü ihtimalle beraberliği alacak bir oyunu oynadı. Peki bu oyun doğru muydu? Benim düşüncelerim ne? Ben biraz daha farklı bakıyorum. Yani şöyle, e, maçın öncesindeki görüşler ve sonrasındaki görüşler değişebilir. Yani maç oynandığı zaman e, sahaya yansıyan, taraftarların gördüğü, belki teknik adam gözünden gözüken şeyleri değerlendirmek lazım. O yüzden ben teknik adam gözünden şöyle bakıyorum. İlk yarı Fenerbahçe istediğini aldı bence. Çünkü gerektiği kadar pozisyon buldu. Beşiktaş'a geçiş oynatmadı. Beşiktaş maçı kazanabileceğini hiçbir şekilde hissetmedi. Dediğim gibi bence buraya kadar hiçbir sorun yoktu. Onun sonrasında Fenerbahçe set hücumuna biraz daha oturabilse, biraz daha topun kıymetini bilse ve biraz daha güçlü olan taraf olduğunu hissettirebilseydi bence ideal senaryoda Fenerbahçe buradan bir sıfır, iki sıfır, üç sıfırla çıkabilirdi. Gerçekten e, bu benim için çok uzak bir senaryo değildi. Ama bana sorsanız ben ne yapardım? Beşiktaş bu kadar dağınıkken ve bu kadar hücumu düşünmeyen bir şekilde sahaya çıkmışken ve Fenerbahçe tarafında da Dzeko oynuyorken Dzeko'yla o set hücumlarını daha fazla oynayabileceğimizi düşünüyordum ben. O yüzden ben Oğuz ve Maximin'le birlikte başlamazdım. Tadic'i kanata atardım ve Szymański ile ya da belki İrfan'ı kanata atıp illa o Tadic-Dzeko bağlantısını bozmayayım, kanatları biraz daha aktif kullanayım istiyorsak da İrfan'ı kanata atıp e, Tadic ve Oğuz'la ya da Maximin'le başlayabilirdim ve muhakkak önde baskıyla başlardım. Bir yirmi yirmi beş dakika. Çünkü Beşiktaş dağılmaya müsait. Bakın Beşiktaş her ne kadar bu bir derbi maçı olsa da, her ne kadar geçmişte bu tip çok maç ters bir şekilde bitse de Beşiktaş çok kötü durumdaydı ve ilk beş on dakikadan itibaren de bunu hissettik. Ve Fenerbahçe'de yukarıya doğru ivmelenen bir grafikte buraya geliyordu. Yani maç içinde bile bu karar verilebilirdi. beş on dakikayı gördükten sonra takımı ileriye itip yirmi dakikalık, yirmi beş dakikalık bir baskıyla bu maç çok daha kolay çözülebilirdi diye düşünüyorum. Bakın bu benim görüşüm. Bunun aksi görüşü de ben kabul ediyorum. Dediğim gibi bence Fenerbahçe ilk yarıyı kötü bir senaryoyla bitirmedi. Ben e, hocanın kafasındakini anlayabiliyorum. Benim için ideal senaryo budur. Gol yemedim. Elimdeki pozisyonları atamadım. Tamam, güzel, sıkıntı yok. En azından üretiyorum ve var olduğumu gösteriyorum. Güçlüyüm. Oyunum da Beşiktaş'a göre daha güçlü. Tamam, o zaman Bu senaryoyu kabul ediyorsan ikinci yarıya daha çok topu tutan, daha çok set oynayan takımla çıkmak zorundaydım. Bence Fenerbahçe hatayı burada yaptı. Muhtemelen e, Mourinho Beşiktaş'ın biraz daha açılacağını, kendi sahasında galibiyet almak için biraz daha açılacağını düşündü. Ama ne yazık ki hayal ettiği gibi olmadı ve dediğim gibi en kötü senaryo tabii ki bir Fenerbahçe geleneği olarak gerçekleşti. Saçma sapan bir gol yedik ve onun sonrasında da e, maçı çeviremedik. Yani oyuncu performanslarına bakmak lazım. Düzenimizi bozmayalım. E, Livakovic bence çok kritik bir kurtarış yaptı. E, ilk yarıda Beşiktaş o golü atmış olsaydı belki de Fenerbahçe daha farklı bir yoldan maçın sonuna gidecekti. E, ama yani yine puan alamadık da Livakovic'in o kurtarışını es geçmek olmaz. İyi bir kurtarış yaptı. Ee, onun yanında yani defans dörtlüsü için söyleyecek çok bir şey yok. E, çünkü Fenerbahçe'nin defansı sürekli bir şekilde değişiyor. Ben bunu da doğru bulmuyorum. Yani sakatlıklar, form durumları vesaire ama işte Çağlar, Djiku başlayan e, hayatımıza Samet Beka olarak devam ettik. En sonunda bugün Samet Djiku başladı. Ben bu şekilde sürekli değişen bir düzende stoperlerin çok e, stabil bir performans vermesinde çok zor olduğunu düşünüyorum. Açık konuşayım. O yüzden stoperleri yorumlarken biraz daha tedbirli yorumlamaya çalışıyorum. Bunun yanında e, yine bekler de değişti. İşte bugün Mert oynadı. Sol bekte de Kostić oynadı. E, yani Mert savunma anlamında bence çok kötü değildi ama hücumda çok kötü kararlar verdi. İkinci yarının başında bir tane e, Oğuz Aydın'a attığı bir top var. Yani e, offside olduğunu göre göre nasıl bu topu atıyorsun? Nasıl bu kadar telaşlı ve kendini bilmez kararlar? Ben böyle şeylere gerçekten katlanamıyorum. Yani hücum kısmında özellikle Mert'i hiç beğenmedim. E, Kostic'e çok fazla top geldi. Hep onun tarafından çıkmaya çalıştık ama Kostić fizik olarak hiç hazır değil. O da çok fazla e, varlık gösteremedi. Benim beklentilerimi de açıkçası çok karşılayan bir oyuncu değil. E, orta sahaya geldiğimiz zaman Amrabat yine takım bence en iyisiydi. E, Fred, evet yeni rolünden bahsediyoruz. E, çok fazla değişken var. Çok fazla uzun mesafede oynuyor vesaire. O bu ama yani şu yapamadığı basit paslar, veremediği paslar gerçekten artık beni çıldırtma noktasına geldi. Yani Fred'in fiziksel olarak bir düşüşü olduğu kesin. İkili mücadelelerde hep kopan tarafta oluyor, hep düşen tarafta oluyor ve bu tedirginliği de top kullanımına yansıyor bence. O yüzden Fred'i yine çok beğenmedim. Ee, Oğuz çok tutuktu. Dediğim gibi çok fazla sert oynandı ona karşı ve o müdahalelere karşı sindi. Ee, birkaç varlık göstermeye çalıştı ama hem toplu oyunda hem de topsuz savunma arkası koşularda bence iyi değildi. Oğuz'u da beğenmedim. Maximin çok eleştirilmiş. E, son toplardaki kararlarındaki sorunları anlayabiliyorum ama Fenerbahçe bugün öyle bir oyun oynadı ki Maximin olmasa muhtemelen pozisyona giremeyecekti. Yani Bir yirmi yirmi beş dakika oyunu tek başına force etti. Evet, bir şey çıkmadı ama çıkabilecek pozisyonları da hep o üretti. O yüzden orta sahada e, belki hani iyi denilebilecek ben bir tek Maximin'i gördüm. Tadic çok silikti. E, bu forvet arkası formülüne yine sağ kanatta olduğu gibi sezon başında kötü başladı bence. Muhakkak devam ettikçe alışacaktır ama Tadic'in biraz daha geniş alanda pas perspektifi bulması bence Tadic için daha iyi oluyor. Ee, ben çok fazla zorlanmaması gerektiğini düşünüyorum. Tadic'in burada oynamasının sebebinin de biraz Talisca'lı denklemi Mourinho'nun oturtmaya çalışması olarak da yorumluyorum bu arada. Çünkü Tadic'in oynadığı yerde Talisca da oynar. Yani Tadic çok fazla e, savunma katkısı veren bir oyuncu değil. Sadece yönlendirmeleri yapıyor. Zaten hoca da muhtemelen sadece bunu bekliyor. Ee, onun yanında Dzeko evet gol atamadı ama e, bir tane çizgiden çıkan topu var. Bir tane half space yaptığı çok iyi koşu var. Ee, bir tane de ikinci yarıda atsa muhtemelen son yılların en iyi golü olabilecek bir pozisyon var. Yani çok üzüldüm. Çünkü muhteşem bir kontrol ve çok rahatsın. Biraz daha beklesen gol olabilecek, her türlü vuruşu yapabilecek durumdayken acele edip direğin yanından dışarı atıyorsun. Gerçekten çok üzüldüm. Ama bence iyi maç çıkardı Dzeko. Fizik olarak da çok ezildiğini düşünmüyorum. Ee, yani oyuncu performanslarını da böyle özetleyebiliriz. Yani şimdi ne yapmak lazım? Tabii ki ben taraftarları anlıyorum. Maçtan sonra yazdığım şeylere de benim yine <laughs> her zaman olduğu gibi tepkiler geldi. Ama en nihayetinde şu an puan farkı altı. Ee, pes etmek gibi bir şansımız yok. Devam edeceğiz. Devam etmek zorundayız. Ee, yine söylüyorum, maçtan önce de söyledim. Bu maçı kazansaydık Galatasaray mağlubiyetini telafi etmiş olacaktık. Kesinlikle. Çok ciddi Anadolu deplasmanlarından çıkmış ve Beşiktaş'ta Trabzon'u deplasmanda yenmiş olacaktın. Galatasaray'la puan farkında üç olacaktı. Ve bunun yanında senin görece kolay fikstürün başlıyordu. Galatasaray'ın da bütün zor Anadolu deplasmanlarına girdiği fikstür başlıyordu. Bakın Galatasaray yarın bile puan kaybedebilir. Yani sen bu senaryoda üç puan gerideyken daha iştahlı olman gerekirken biraz daha farklı bir senaryo beklerdim ben. Benim aslında beklentimin sebebi buydu. Yoksa e, bu çok kötü bir tercih, işte bu şekilde maç kazanamazsın falan demiyorum. Ama Fenerbahçe Galatasaray'ın üç puan gerisindeyken bu maçla birlikte avarajla lider olma şansı varken ben bu oyunu kabul edemiyorum. Ve bu oyunu da tamamen doğru olarak adlandıramıyorum. Sen bugün bu maçı kazansan, avarajla öne, öne geçsen bitti. Bütün psikolojik üstünlüğü eline aldın. Bu kadar basit. Türkiye Ligi böyle e, küçük dengelerle ilerleyen, küçük dengelerle yön değiştiren bir lig. O yüzden çok çok kötü oldu ve e, açıkçası çok konuşması, hissi kolay bir maç değil. Ama yine de dediğim gibi kanalı da e, yayınsız bırakmak istemedim. Bir de içimdekileri de dökeyim istedim açıkçası. E, Fenerbahçe zor bir duruma soktu yine kendini ve maç öncesinde dediğim gibi ayağının önüne kendi eliyle bir taş koydu aslında. En kötü ihtimalle berabere bile kalsak ben yine de çok kötü bir sonuç demezdim, onu söyleyeyim. Şu an çok çok kötü bir sonuç olarak adlandırıyorum ve Fenerbahçe'nin bu maçın önemini yeteri kadar anlamadığını hissediyorum. Yani ne yazık ki e, son senelerde bu hissi çok fazla yaşadık. Her şey bir kenara, tüm bu işte derbi gerçekleri, puan farkları, olabilecek ideal fikstür vesaire her şey bir kenara. Artık e, derbilerde ben işin ciddiyetini eskisi kadar kavrayamadığımızı düşünüyorum. Bakın ne olursa olsun Fenerbahçe son bir on on beş senedir, son senelerin üç dört seneyi çıkar, ondan önceki son on sene falan Fenerbahçe derbilerde muhakkak psikolojik olarak üstün olan taraf demekti. Bu duyguyu kaybetmek çok zararlı. Sen bu sene şampiyon olabilirsin ama bu duyguyu kaybetmemelisin. Ne olursa olsun Fenerbahçe derbilerde mental olarak güçlü olan taraf olma alışkanlığını tekrar kazanmalı. Mourinho bu yönden Fenerbahçe kariyerine çok kötü başladı. İsmail Kartal Fenerbahçe'de çok fazla eleştirilmişti biliyorsunuz siz de e, ve Mourinho geldi yerine kabul edilebilir bir hamle, bir şey demiyorum. Ben e, İsmail Kartal'la ilgili fikirlerimi çok öncesinde söyledim ve kendisini de çok severim. Çok uzatmayacağım ama İsmail Kartal'ın derbi performansına bile laf edilen yerde Mourinho'nun derbi performansına laf edilir. Kendi sahanda Galatasaray'a kaybediyorsan Trabzon ve Beşiktaş'ı kazanacaksın. Yapacak başka bir şey yok. Zaten kendi sahanda bunları yeneceksin, onu saymıyorum bile. Şimdi tek bir telafi yolun kaldı. Galatasaray'a gidip deplasmanla yeneceksin ve bundan sonra da sürpriz sayılabilecek hiçbir puanı kaybetmeyip ekstra sayılabilecek puanları da alacaksın. Vallahi e, zor. Yani zor dediğim e, hiçbir şey olmaz mı? Bu yolun sonu çok mu karanlık? Ben hiçbir zaman böyle düşünmüyorum. Fikirlerimi söylemeyeyim yine <laughs> linç yerim ama e, Fenerbahçe kesinlikle kendi kendine bir çelme takmıştır. Kendi yoluna bir taş koymuştur. Ne olursa olsun Fenerbahçe iyi bir fikstüre giriyor. Toparlanıp önüne bakmak zorundadır. Bu da taraftarlık duygusundan arındırılmış bir görüştür. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok zor bir hafta. Çok izleneceğini, çok dinleneceğini düşünmüyorum. Ama e, benimle birlikte dertlerimi dinleyen olduysa da teşekkür ederim. E, bundan sonraki haftalarda umuyorum biraz daha e, şans yanımızda olur. Ve umuyorum Mourinho da biraz daha e, nelerin işlediğini, bu ligde hangi oyun tarzının daha etkin bir şekilde sahaya yansıdığını görmüştür. Ben bu konuda e, Mourinho'nun eskisi gibi düşündüğünü düşünmüyorum açıkçası. Çünkü yani gerçekler var. Bu ligin puan gerçekleri var. Bu ligin e, Başka gerçekleri var. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Serie A gibi, Premier Lig gibi göremez bu ligi. İşte bir derbi maçı kaybedebilirsin. Abi kaybedemezsin. İki tane derbi maçı kaybedemezsin. İki tane derbi maçı kaybettiğin zaman altı puan fark oluyor zaten. Yani bu ligin son senelerde kaybet, kaybedilen puan adedi belli. Sen bu durumda bu maçları normal bir maç ya da kaybedilebilir bir maç olarak göremezsin. O yüzden ben Mourinho'nun kesinlikle böyle düşündüğünü düşünmüyorum. Zaten artık son açıklamalarından da anlıyoruz. Sene başındaki açıklamalarıyla son açıklamaları arasında fark var. Artık e, o bıçak sırtı durumu çok net bir şekilde anlaşılıyor. O yüzden bu maçta da muhakkak hayal kırıklığına uğramıştır. Dediğim gibi ben hamlelerde geç kalındığını ve ikinci yarı e, elimize gelen fırsatı kullanamadığımızı düşünüyorum. Ama olsun, devam edeceğiz. Önümüze bakacağız ve yarın da Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. E, enseyi karartmamak lazım. Fenerbahçe devam ettiği sürece umut kesilmez. E, ben de umudumu kesmiyorum. Bundan sonraki programlarda görüşmek üzere.